Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle barbeküde pirzola, biftek, tavuk, köfte nasıl yapılır onu paylaşmak istiyorum. Pirzolalık etlerimizi dövdük. Hafif bir inceltme yaptıktan sonra içerisine az bir süt, kekik, soğan rendeleyip suyunu sıktık. İçerisine eklettik ve beklemeye aldık. Mangal için gayet güzel bir tat. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.